Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Şimdi sırada ne var hocam? Geometrik şekiller var. Artık yeni temaya geçiyoruz. Üçüncü tema. Sayfamızda yüz seksen dört, yüz seksen beş. Hemen buradaki soruların çözümüne bakarken siz bir taraftan abone olup bir taraftan da beğenebilirsiniz. Şimdi burada ne göreceğiz hocam? Üçgende açı ve kenarlarla ilgili özellikler. Ancak şu bilgi alanı, öğrenme alanı bir var ya, buradaki bazı şeyleri hatırlayalım, bilgileri. Şimdi dar açımız var, dik açımız var, geniş açı var, doğru açı var, tam açı var. Bunlar neydi bir hatırlayalım bakalım. Şimdi dar açı neydi? Ölçüsü sıfır ile doksan derece arasındaki açılara biz dar açı diyorduk değil mi? Bunu hatırladık. Dik açı doksan dereceydi. Bunu hatırladık. Peki geniş açı neydi? doksan ile yüz seksen arasındaki açılar. Doğru açı neydi? Açılar toplamı yani yüz seksen derece olacaktı. Tam açıda tamamı ne kadar? üç yüz altmış derece olacak. Açıortayda herhangi bir A B C açısını ikiye bölen doğru açıortay doğrusu iki tane eşit açıya bölmüş oldu. Biz bunlara diyoruz. Peki geçelim bakalım. Şimdi örnek birden başlayalım. Örnek birde ne sorulmuş? X açısı sorulmuş. Peki bu üçünün toplamı kaç olmalı? yüz seksen olmalı değil mi? doksan ile otuz sekizi topladık. Kaç oldu? yüz yirmi sekiz. X'e topladığımızda ne olmalı? yüz seksen olmalı. Eh tersten gidelim. yüz yirmi sekizi çıkartalım. Değil mi? X'i bulalım yani. Buradan da kaç gelecekmiş? yedi, beş. Buradan da yani ikiyi çıkarttım. beş geldi. Cevabımız kaç olmalı? Şurası elli iki olmalı. Tamam. Bu bir. Toplamda yüz seksen dedik. Geldik ikiye. A B C açısına şurada bakın X diyelim. O zaman A B D açısı ne olacak? Buraya X demişsek X artı on oldu. X artı on. Peki bunların tamamının toplamı kaç olmalı? Tabii ki üç yüz altmış olmalı. Eh, toplayalım. X, X, iki X oldu. Artı yüz elli geldi buradan. Eşittir kaçmış? üç yüz altmış. iki x eşittir. Diğer tarafa aldım. üç yüz altmıştan yüz elliyi çıkardım. Kaç oldu? iki yüz on. Buradan da ikiye bölersem x eşittir. Tabii ki yüz beş olacaktır. A B C istenmiş. A B C biz x demiştik. yüz beş. Tamam. Bunu da hallettik. Geçelim üçüncüye. Şimdi A O C şuradaki açı var ya, bakın buradaki açıya x dersek E O F, E O F şuradaki açıda neymiş efendim? X'miş. Tamam. C O D F O B eşitmiş. C O D, hadi buna Y diyelim. F O B şuraya da Y diyelim. Hadi şunu da bilmiyoruz. Ona da Z diyelim.
Şimdi biz neyi biliyoruz? Bakın C O F istenmiş bizden. C O F yani X artı Y artı Z istenmiş bizden. Peki biz şunu biliyoruz mu? Bakın X artı Y artı Z aslında şuraya kadar olan açıda aynı şeyi gösterir mi? Evet hocam. X, Y, Z toplamı değil mi? Dolayısıyla X, Y, Z toplamı o zaman neymiş bakın. Şurası eğer elli sekiz derece ise tamamından çıkarırsam, yani yüz seksenden çıkarırsam elli sekize bize X, Y, Z toplamını verecek. Yani çıkardık. iki, buradan da on yediden beş çıkardım. Buradan da kaç geldi? yüz yirmi iki geldi. Oldu. Şurası kaçmış? yüz yirmi ikiymiş. Evet, bu çıkartma işleminden sonra geçiyorum burayı. Bir başka öğrenme alanı diyelim. Evet, bunları da hatırlamış olalım tabii ki. Tümler açı neydi? Açılar toplamı doksan derece olacak. Bütünlerde açılar toplamı yüz seksen derece olacak değil mi? Bunlar aklınıza kalabilir. Şöyle kalabilir. doksan hocam yüz seksen eğer e, karıştırıyorum diyorsanız bunun harf sayısına bakabilirsiniz. Bütünler yani tümlere göre daha fazla değil mi? Yani küçük olan doksan, büyük olan da yüz seksen derece diyebilirsiniz kendi kafanızda. Geçelim dörde. Ölçüsü yetmiş derece olan bir açının tümleri hemen doksan dereceden çıkardık. Kaç oldu? yirmi. Bütünlerinin toplamı, bütünlerde yüz seksenden çıkardım. Kaç oldu? yüz on mu oldu değil mi? Bunların toplamı yüz on artı yirmi, o da bize yüz otuzu verecektir diyebiliriz. Şöyle çizdik altını. Geçelim. Beşinci soru. Tümler iki açı. Yani neydi efendim bu? doksan derece değil mi? Toplamları tamam. Biri diğerinin, şimdi birinci açı diyelim, ikinci açı diyelim, oldu mu? Diğerinin üç katından on fazla. Eh, şu ikinci açıya diyelim ki x olsun. Bu da üç katı üç x, on fazla artı on koyduk. E, toplamları da kaçtı bunların? doksandı değil mi? Toplayalım bakalım. dört x eşittir on, diğer tarafa aldım seksen. dörde bölersem buradan da tabii ki x eşittir yirmi gelecektir. Farkının mutlak değeri istenmiş. Yani bir tanesi tabii ki toplamları bunların doksandı ya. Bir tanesi x yani yirmi ise diğeri kaçtır? Tabii ki yetmiş olacak değil mi? Toplamları doksandı ya. Farkının mutlak değeri yani büyükten küçüğü çıkar diyor. O zaman yetmiş, yirmi çıkardım. Buradan da elli gelmesi gerekiyor. Tamam. Peki. Geçelim altıya. Bütünler iki açı, bütünler iki açıdan bahsediyorsak toplamları yüz seksen olmalı değil mi? Yani o zaman ölçüler oranında iki x'e bir tanesi iki x, ikinin katı, diğeri de üç x değil mi? Toplamları kaçmış? yüz seksenmiş. Hadi topladık, beş x eşittir yüz seksen. X'imizi de beşe bölersek tabii ki otuz altı olur. Bizden ne sorulmuş? Büyük olan sorulmuş. Yani üç x sorulmuş. otuz altı çarpı üç o da bize yüz sekizi verir. Tamam. Bunu hallettik.
Geldik yediye. Öncesinde ters açımız var. Ters açılar neydi? Bakın iki doğru eğer kesişmişse şuradaki açılar ters açılardı. Bunlar da birbirine eşitti. Buradaki açılar da ters açılar. Bunlar da birbirine eşit diyelim. yediye geçelim. Eh, x artı otuzda üç x eksi on birbirine eşit mi? Evet efendim. X artı otuzu bunlar birbirine eşit diyelim. X'i diğer tarafa aldım iki x olarak. Burada eksi on diğer tarafa attım artı on olarak. Bir de otuzumuz varmış. Toplayalım. Eh, iki x'imiz kırk oldu. X'imiz de yirmi olsun mu? Olsun hocam. B K D. B K D. Yani şuradaki açı istenmiş. X'e yirmi dersek şurası elli olsun mu? E, bu açıların toplamı yüz seksen değil mi? yüz seksenden elli çıkarsam burası tabii ki yüz otuz olacaktır diyebiliriz. Tamam. Geçiyorum. Evet, geldik sekizinci soru. seksen olarak verilmiş. Şuradaki açılara açıortay bunlar. A A dedik. Bunlar da B B dedik. Bir sıkıntı var mı hocam? Yok. D B G. D B G. Şimdi D B G şöyle çizelim. Oldu mu? Bizde ne istemiş? A B seksen istenmiş. A artı B artı seksen. Ben şu A artı B'yi bulayım mı? Bunun tamamının biz kaç olduğunu biliyoruz. iki A artı iki B artı seksen eşittir yüz seksen değil mi? At diğer tarafa. iki A ile iki B'nin toplamı kaç oldu? yüz oldu. E, ikiye bölersem A artı B de elli olacaktır. Geçelim. A artı B'miz kaçmış? İstenen ifadeye bakıyorum. Yani D B G'ye. elliymiş değil mi? O zaman elli ile sekseni toplarsak bunların toplamları yüz otuz gelecektir diyebiliriz. Evet, çözümlerimiz bu kadardı. Bundan sonraki videolarda görüşürüz.